Öleceksiniz. Üzülmeyin arkadaşlar. Düşmanınıza gitmiyorsunuz. Mevlanıza gidiyorsunuz. Hani ölünce Amerika'ya girseydik Kızılderili gibi bizim de derimizi yüzerlerdi. Ölünce Çin'e gitseydik bizi çiğ çiğ yerlerdi. Ölünce Afrikalı yamyamına gitseydik etimiz kemiklerden ayrılırdı. Ölünce Mevla'ya gidiyoruz ya. Dosta gidiyoruz. Utanacağımız eksiklerimiz var ama affını düşünüyor, acımasını düşünüyor, rahmetine boynu büküyor, gidiyoruz. O gece ölebilirsiniz. Bir tebareke okuyuşunuz kabirde size hiçbir şey yaklaştırmaz. Ne yılan, ne çıyan, ne kırkayak, ne akrep, ne ondan sonra münker nekirin hışımlı böyle Rabbin kim, dinin ne, kitabın, peygamberin seni gidi. Hışımsız, nezaketen bir takım sorularımız olacak. Görev icabı geldik hanımefendi, beyefendi, Müslüman kardeşim. Bağışlayın bizi. Rabbiniz diyeceğiz. Tabii sen Allah diyeceksin. Bunda bir evvelallah. Dinin diyeceğiz. Umarız İslam diyeceksin. Kopyayı da veriyorlar. E peygamberin demeye utanıyoruz ya. Hemen salavat getirmeye başladım bile canım. Hemen heyecanlandım. Bak peygamberin deyince Allahümme salli demeye başladım bile. Kitabın zaten tebareke okuyarak ölmüşsün. Ağzında hala Kur'an mırıldanıyorsun. Kitabında Kur'an tabii ki. Kabe ile aran iyi olduğunu biliyoruz. Kıblen neresi diye sormuyoruz bile. Kabe demek için zaten tetiktesin.